Bu çalışmada siyah, beyaz ve gri renkli merinos yünleri, metalik pullu örgü ipi ve yün karışımlı örgü ipi kullanacağım. Metalik pullu ip keçe yüzeyde tutunmayacağı için onu yün karışımlı bir iple birlikte örerek kullanmayı denedim. Tığ işi örgüyle pilates topunu kapladım. Topun yarısına kadar örgüyü belli noktalarda artırdım. Daha sonra azaltarak devam ettim. Oda sıcaklığında sabunlu su hazırladım. Yün şeridinden bir tutam yün kopararak sabunlu suya daldırdım ve örgünün üzerine yerleştirdim. Bu aşamada yünlerin yönü aşağıya doğru olacak. Kullandığım tekniğin adı ıslak keçe tekniğidir. Pilates topu üzerinde çanta ya da sepet yapmama ilham kaynağı olan Natasha Smart Textile hesabına da ayrıca teşekkür ediyorum. İkinci kat yünü gri renkte tercih ettim. Yine yünü ıslattıktan sonra yatay olacak şekilde yünleri serdim. Üçüncü kat yünü beyaz tercih ettim. Bunu da yün yönü aşağı bakacak şekilde topun üzerine yerleştirdim. Islak yünler birbiri üzerine bindikçe bir süre sonra ağırlık yapıyor ve topun üzerinden kayabiliyor. O yüzden topu bir naylon örtü ya da bir petek tülle sarmak bu aşamada faydalı oluyor. Böylece yünle sarılmış topu çevirmek, oynatmak, hareket ettirmek çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Ben naylon örtü kullandım ama size önerim petek tülle topu sarmanız bir sonraki aşamada işinizi kolaylaştırır.
Yün serme işlemim bitti. Şimdi bir kilotlu çorabın A kısmını leğene geçireceğim ve topu bunun içerisine yerleştireceğim. Ben bu aşamada naylon örtü kullanmıştım. Size tavsiyem petek tül ile topu sarmanız. Topun üzerine yerleştirdiğim yünler ıslaktı zaten. Ee, onları da ovmam gerekiyor. Ee, o yüzden çorabın üzerine bir miktar sabun sürdüm. Elim kolay kaysın diye. Ee, bu aşamada içerideki naylon örtünün iyi bir fikir olmadığına karar verdim. E, çünkü yünün ıslanmasına e, çok fazla izin vermiyor. Aralardan girer diye düşünmüştüm su ama olmadı. O yüzden ben bu aşamada naylon örtüyü çıkarmaya karar verdim. Bu yöntemle tekrar çalışacak olsam başlangıçta e, naylon örtü yerine e, bir petek tül sarmayı tercih ederdim. Sıra geldi topu çıkarmaya. Bu yöntemin en zevkli aşaması burası. burası. Pilates topunu söndürüp içinden çıkardığınızda zemindeki deseni görebiliyorsunuz.
Yün henüz tam keçeleşmedi. O yüzden biraz daha ovmam gerekiyor. Şu aşamada iplerin tamamı yüzeye tutunmuş görünüyor. O yüzden ben fazla nazik davranmadım. Biraz basıncı artırarak ovmaya başladım. Yeteri miktar ovduktan sonra ılık suyla keçeyi ısıttım. Böylelikle daha hızlı bir küçülme olmasını bekliyorum. Kullandığım ipteki yün miktarı oldukça fazla ve uzun e, tüyleri olan bir yündü. O yüzden yüzeyde biraz sorun çıkardı bana. Eğer siz bu yöntemi kullanacaksanız e, daha kısa e, lifleri olan bir yün ip kullanmanızı naçizane tavsiye ederim. Kendiliğinden pullu, simli bir ip bulabiliyorsanız çok çok daha sonuç güzel olur diye düşünüyorum. Yüksek basınç uygulayarak keçeyi iyice yoğurdum. Şimdi düzleştirme aparatı olarak bir cam şekerlik kullanıyorum ve keçe yüzeyin düz olmasını sağlıyorum. Ilık suda keçeyi duruladım. Şimdi bir havlunun arasında biraz daha yoğuracağım, yuvarlayacağım ve daha sonra son şeklini vereceğim. Keçe sepete son şeklini vermek ve üzerinde kurutmak için bir rulo havlu yaptım. Bunun üzerine taktıktan sonra kurumaya bırakacağım. Keçe sepetin kenarı pek hoşuma gitmedi. O yüzden pamuk biye dikerek hem güzel hem sağlam bir sepet kenarı elde etmek istedim.
Sepete bir kulp yapmak istedim. O yüzden siyah yünden kalın, kısa bir ip oluşturacağım. Bu amaçla yünü rulo haline getirdim, ıslattım ve yoğurmaya başladım. Keçe kulp istediğimden uzun oldu. Kesmek de istemedim. Ben de o yüzden onu yuvarlak bir kulp haline getirdim. Birleşme yerini de metalik iple bağladım. Bunları dikebileceğimiz gibi yapıştırabiliriz de. Kolay olanı tercih ettim. Ee, sıcak silikonla keçe kulpları sepete yapıştırdım. Bu sepeti yaparken bana ilham kaynağı olan Natasha Smart Textile hesabına çok teşekkür ediyorum. Linkini yorumlarda sabitleyeceğim. Sepetin son hali bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.